Kıymetli ve saygıdeğer hemşehrilerimiz ve değerli basın mensupları, bugün burada bir adaylık açıklamasından daha fazlasını paylaşmak üzere bir aradayız. Sadece bir seçim sözü vermek değil, aynı zamanda birlikte iyi ve güzel yarınlara yürümenin kararlılığını duyurmak istiyoruz. Bildiğimiz üzere yaklaşmakta olan otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinden daha yaklaşık iki sene önce Nisan iki bin yirmi iki itibarıyla başlamış olduğumuz çalışmalarımıza kararlılıkla devam etmekteyiz. Bu süreç içerisinde başlangıçta bağımsız olarak çıktığımız yolu İYİ Parti'nin adaylık teklifi neticesinde birlikte yürüme kararı aldığımızı belirtmek isterim. Bundan takriben iki, iki bin sene, iki bin seneden daha önce kadim şehir Taşköprümüzdeki Gökırmak karşısında kurulan Paflagonya'nın başkenti Pompeipolis şehrinin girişinde yer alan yazıyı biliyorsunuzdur. Aynı zamanda Taşköprü Belediyesi Başkanlık Makamı Odası'nın giriş kapısının üzerinde bu yazının bir kopyası bulunmaktadır. İşte çağlar ötesinden gelen o muhteşem söz. İyilik için iyilikle gir. Bir zamanlar kadim şehrimizin girişinde yer alan bu yazı sadece belediyemizin başkanlık makam odasının giriş kapısının üzerinde değil, yönetimin bir felsefesi olmalı diyerek yönetimimizin merkezine iyilik iyidir düsturu hareket prensibi kılavuzumuz, kılavuzumuz olacaktır. Taşköprümüzün bin sekiz yüz altmış sekiz yılı itibariyle Anadolu'da ilk muhtarlık oylaması seçimlerinin yapıldığı demokrasinin beşiği olarak nitelendirebileceğimiz köklü bir şehirdir. Bu şehirde yaşayan her şehirdaşımızın söz hakkı olduğuna inanıyorum. Bu düşünceden hareketle şehirdaşlarımızın yönetime söz sahibi olduğu bir anlayışı hayata geçirmeyi hedefliyoruz. İşte bu minvalde otuz on iki bin yirmi iki tarihli adaylık basın açıklamama değmeden geçemeyeceğim. Şahsi, şahsi düşüncem şudur ki, yerel siyasetçiler ulusal ölçekli siyasetçi gibi bir havaya girmemeli. Taşköprümüzde ak denilenlerin dışındakiler kara değil. İyi denilenlerin dışındakiler kötü değil. Efendim şu kitle milliyetçidir. Dışındakiler milliyetsiz değil. Efendim bu kitle Atatürkçüdür. O kitle dışındakiler Atatürk düşmanı değil. Kavgalardan uzak bir sulh ikliminin oluşması arzusuna inancım tamdır. Bu yürüyüş, Cumhuriyet nimetinin fikriyatının yönetime yansıması olacağı hareketedir.
Siyasi kitlelerin tercihlerini halka dayattığı bir hazır sunumun dışında tamamen halkın istek ve taleplerini, eleştiri ve önerilerini ortaya koyabileceğini, koyabileceği bir alan oluşturan bir anlayışı hayata geçirebilmek için belediyemizin konferans salonunda aylık seçilen ve seçilmeyen meclis üyesi adayları tüm partilerin temsilcilerini dikkate alan şehrin uzlaşım merkezi olacak bir halk meclisi, bir halk meclisi olmazsa olmazlarımızdandır. Şehirdaşlarımızla bir arada da şehrimizin sorunlarını istişare edebileceğimiz, bu sorunlara çözümler üretebileceğimiz, ortaya çıkan fikirlerin ortak bir aklın ürünü olacağı bir meclisten bahsediyorum. Birlikte alınan kararlar en sağlam kararlardır. Çünkü akıl akıla muhtaçtır. Bu ortak aklı hep birlikte inşa edeceğiz. Aziz Taşköprülü hemşehrilerim, bu samimi yolculukta sizlerin desteklerine ihtiyacımız var. Taşköprü'yü daha yaşanabilir, daha tanınır, daha hür, daha iyi, daha güçlü bir şehir yapmak için bu yola çıktık. Dünün güneşiyle yarının elbisesi kurutulmaz. Şu an bundan sonraki süreçte hep birlikte yeni bir başlangıç yapmayı ümit ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sevgi ve iyilikle kalın diyorum, saygılarımı sunuyorum. İYİ Parti Taşköprü Belediye Başkan Adayı Vedat Güner.